Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Bir döneme damgasını vurarak 88 dakika kamera karşısına geçen, canlandırdığı dizide avukat karakteriyle o döneme damga vuran ABD'li oyuncu Alice Sevit, anne ve babasını evlerinde cansız bir şekilde bulduğu açıklandı. 46 yaşındaki Wit bu büyük bir acı diyerekten açıklamalarda bulundu. Bir süredir anne ve babasından haber alamayan Ali Sevit bir akrabası onları kontrol etmesini söylediğini dile getirdi. Söz konusu akraba evlere gittiğinde 80 yaşındaki ve 75 yaşındaki anne ve babanın hayatlarını kaybettiğini öğrenmiş olduğunu dile getirdi. Evlerde hayatlarını kaybettiğini gören polis olayı da doğrulayınca ünlü oyuncunun dünyasının başına yıkıldığı yaptığı açıklamalarda ifade etti. Popple dergisinde yapılan bir açıklamada iki ebeveynin de aynı anda kaybettiğini şu sözleriyle aktardı. Birkaç gün anne ve babamdan haber alamayınca onlara yakın oturan kuzenimden gidip iyi olup olmadıklarını bir bakmasını istedim. Sonuç hayal bile edemeyecek biçimdeydi. Bu acılı dönemde özel hayatın gizliliğine saygı gösterilmesini de isteyen VİD anne ve babasını aynı anda ve bu şekilde kaybetmenin gerçekten de çok üzücü bir durum olduğunu ifade etmiş durumda yaptığı açıklamalarında. Yorumlar sizin konuyla alakalı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.